Fast Player Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya karşınızdayım. Bugün Survival Games oynuyoruz ve yedinci bölümdeyim inşallah. İnşallah bunu atayım artık. Üçüncü deneme. Arkadaşlar kullandığım Texture Pack Legend Pack. İsmet abinin Legend Pack'i. Olduğum serverın I P'sini yorumlar kısmında bulabilirsiniz ve bugünkü konum arkadaşlar Minecraft geçmişim. İnşallah güzel bir video olur ve bundan önce bir tane P V P videosu çektim ama aralıkla atacağım. Ee, onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Onda neden video gelmediğini söyledim. Anlattım. Her neyse hemen direkt başlayalım. Ee, üçüncü denemem arkadaşlar. İlk denememde öldüm. İlk denememde bir şey yoktu. Abi çok güzel set. Abi. Şöyle yap. Kaç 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 kaç. Abi orada kılıçlı bir adam var. Arkadaşlar inter bu map Inertia mıydı adı? Inertia aynen. Bunda da belirli bir rotam yok. Güzel. Çok güzel armor çıktı. Hmm, inşallah iyi bir kılıç da çıkar. Yani fazla da kötü sayılmaz bu kılıç. Tahta kılıç aslında kötü de olsun. Yani hiç yoktan iyidir. Hmm, her neyse. Uf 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 uf. Arkadaşlar. Olursa e, R G challenge yapayım. Harbiden R G challenge yapacağım. Bu videoda R G challenge yapıyoruz arkadaşlar. Şuradan bir tane altın kask çıktı, çıksa bile yeter. Altın kask işte bu be, R G challenge. Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. R G challenge'ımızı yapıyoruz. Çok güzel. Şimdi iron kılıç yapacağım. Ve R G challenge yapacağım. Abi çok güzel ya. Hiç düşünmüyordum ve iron set oldum arkadaşlar. O yüzden hemen ıı, şey challenge yapacağım. R G challenge. Hmm, aslında hiç aklımda öyle bir challenge yoktu ama. Ama texture pack'siz yapıyorum arkadaşlar. Çünkü texture pack dosya bulunamadı diyor. O yüzden indiremiyorum. İndiremediğim için de R G challenge'ı yapamıyordum. Abi seni keseceğim. Seni kesebilir miyim? Seni kesebilir miyim iskelet? İskeleti kestim. İyiyim de. Şunu at. Güzel. Şöyle bir de dört tane ok yapayım. İnşallah arkalanmam. Arkalandım mı? Arkalanmadım. Şimdi adam gelir diye düşündüm arkadan. Ama gelmedi. Ah, her neyse enerjik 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 olmalıyım. Ee, arkadaşlar hemen yani konudan bahsedeyim. Minecraft geçmişinden. Ee, arkadaşlar benim Minecraft geçmişim şey oldu. Hmm, İşte benim ilkokuldan arkadaşım vardı. Abi. Abi kaç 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 kaç. Abi. İkiltim. İkiltim. İkiltim abi. Abi.
Abi ikiltimi keseceğim. Abi R G Challenge'ın adına. R G Challenge'ın adına abi. Adamlara vurulmuyor abi. Adamlara vurulmuyor. Abi birini kestim. Gel. İşte bu. R G Challenge'ın gücü abi. Abi R G... Aha. Olta da var. Güzel. Başka olta var mı? Yok galiba. Aynen yok. Arkadaşlar çok güzel. İkiltim kestim. Çok easy'ydi kesiş. Her neyse. Envanterimi düzenleyeceğim. Çünkü envanterim kötüyken, yani bozukken, yani anlayın işte. Şeyken böyle. Düzensizken çok kötü oynuyorum. Rahat olamıyorum açıkçası. Şöyle de yakalım bunları. Ha, şöyle yap. Bunları da at. Şunları da böyle yap. Bunları da böyle, bunu da böyle, bunu da böyle, bunu da böyle. Ok yapmayacağım aslında. Ok yapsam iyi olur da. Ok yapmayacağım. Çünkü ee, belki bir tane daha diamond çıkar ve diamond kılıç yaparım. Her neyse konudan bahsedeyim. Benim ilkokul arkadaşım var. Adı e, Ahmet Oruç. O hep Minecraft oynuyordu. Minecraft şöyle, Minecraft öyle. Minecraft'ı çok övüyordu arkadaşlar. Ee, ben de bir gün işte bize gelir, bize gelip öğlen yemeğinde Minecraft'ı bana yükler misin dedim. O da tamam dedi. Geldi yükledi. Ben de o Minecraft oynamaya başladım ama hiçbir şey bilmiyorum arkadaşlar. Şuradaki abi ikiltim mi? Abi ikiltim. Değilmiş, tamam. Abi değil. Katniss. Bye bye. Abi bir tane daha adam var. Abi Gapple ye. Abi adam clean up'a geldi. En azından Gapple'ım vardı. Gel. Gel. Abi. İşte bu. Abi ne yaptım ben öyle be. Bir sürü adam kestim abi. Abi bir sürü adam. Abi çok iyi. Çok iyi be. Kaç adam kestim öyle? Arkadaşlar. üç adam mı kestim? Aynen. Toplam kaç adam kestim? Bayağı adam kestim arkadaşlar. Yani bu videoyu kesin açacağım. R G Challenge olmasa bile. Eğer olmazsa zaten başla R G Challenge diye yazmam. Zaten aklımda değildi. Iron set olunca R G Challenge yapayım dedim bari. Yani bari R G Challenge yapayım dedim.
Şurayı da şöyle boşaltayım. Bayağı bir yemeğim varmış. O yüzden şunları at gitsin. Şu dursun, belki işime yarar. Şunu da at gitsin. Şunu böyle yap. Güzel. Şimdi ortaya gidip bir ok yapayım da abi. Üç adam kestim. Üçünden de bir tane diamond çıkmadı ya. Bu ne ya? Her neyse. Aslında orada da gapple yemesem iyiydi. Adam hiç vuramadı, öldü. Keşke gapple yemeseydim. Boş yere bir tane gapple'ım gitti. <laughs> Her neyse. Ee, arkadaşlar. Ee, çok iyi bir video oldu diye düşünüyorum ben. Ölsem bile bu videoyu atacağım yani. Kesin atacağım. Çünkü aha. Abi bir tane daha mı ya? Abi yapmayın. Abi bu ne ya? Kaç tane ikiltim var? Allah. Kaç. Abi laga. Abi ikiltim ya abi. Abi hayır abi hayır abi. Ya bu ne ya? Ya ikili tim olmuşlar. Iron setler. <sighs> Bu videoyu açacağım arkadaşlar. Harbiden bu videoyu açacağım. Hatta bu videoyu şeyden önce açacağım arkadaşlar. P V P'den önce açacağım. Bu videoyu kesin açacağım. R G challenge olmadı. Her neyse. R G challenge koymayacağım başlığı da. Hmm, öldüm yazacağım. Yani hatta öldüm yazmayacağım. İkili timleri abi. O kadar sinir oldum ki yani. O kadar adam kestim arkadaşlar. Şahidimsiniz. Yani bir tane iki, bir tane ikili tim kestim. Ardından iki tane adam kestim. Ardından bir tane daha adam kestim. Yani beş adam kestim arkadaşlar. Sonra bu ikili tim geldi. O kadar adam kestim. Emeğime saygı göstermeden beni kestiler. Şimdi bu videoyu ben yatarken koyacağım sabaha doğru. Işınlanalım. Onlar tim. Öldün sen zaten Ege Duman. Yazık sana. Bu ikili tim. Bu noob ikili tim. Bak. Tim. Değil mi? Timler. Evet gerçekten timler. İçine girebiliyor mu? Giremiyor. Adamlar da abi. İki kişi birden vuruyorlar. Birinin diamond kılıcı var zaten. Ya kesmem imkanım bak. Yazık ya. Ac yazık adama. Yazık adama.
Adam yine de iyi direndi. Bunlar noob ikili team. Bunlar noob ikili team. Video koyacağım arkadaşlar. Görün şu adamları. Samir Gaming ile ha za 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 Shatter Engel. Shatter Angle. Hı? Arkadaşlar bu adamları görün. Bakın bu serverda ne diyor? Takım takım olmak yasaktır diyor arkadaşlar. Takım olmak yasaktır. Gördüğünüz gibi bu ikisi takım oldu. Iron Set. Ve beni kestiler. Yani o kadar emek yaptım. Emek uğraştım. O kadar uğraştım arkadaşlar. Adamları kesmek için. Yani o kadar emekle çektim bu videoyu. Ama bunlar geldi. Videonun içine ettiler. <sighs> Kusura bakmayın da siz noobsunuz. Siz o kadar noobsunuz ki tek başınıza oyun kazanamadığınız için ikili tim oluyorsunuz. Nooblar. O kadar nooblar ki adamlar. Bak. Hatta biri makro muydu? Sanki şu adam sanki şu adam makro gibi arkadaşlar. Adı ne? Samir Gaming. Sanki bu adamda makro varmış gibi hissettim ben. Videonun oraya tek, orasına tekrar bakacağım. Adam makro mu değil mi diye bakacağım tekrardan. Adam taş kılıçlıydı. Bana öyle bir vurdu ki sanki makro gibi hissettim ama bilmiyorum, belki sinirden de diyor olabilirim onu. Zaten sinirden diyorum da adam orada efsane vurdu gibi hissettim. Veyahut da iki kişi oldukları için ve birinde diamond kılıç olduğu için öyledir. Her neyse arkadaşlar. Fazla sıkmak istemiyorum sizi ve videonun hızlı konulmasını istiyorum açıkçası. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Arkadaşlar bu arada bu videoyu o P V P'den önce koyacağım. Bunu da söyleyeyim. Şunları bir an önce görün diye. Şu Samir Gaming ile Shatter Angle'ı, abi bu da eğilme bug'ı var. Shatter Angle'ı arkadaşlar. Shatter Angle. Yani görün arkadaşlar. O kadar emek yaptım ve arkadaşlar burada diyor ki takım olmak yasaktır diyor. Bakın oyun başladı, takım olmak yasaktır diyor. Bunlar takım oluyor. Geliyor burada takım oluyor. Takım olacaksanız arkadaşlar. Yani takım olacaksanız gidin başka bir serverda oynayın. Bu serverda takım olmak yasak. Tabii ben de oluyorum ama yani şu anda sinirliyim arkadaşlar. O kadar emekle uğraştım. O kadar adam kestim. Hatta R G challenge yapayım dedim bir. kırk yılın başında bir R G challenge yapayım dedim. Iron Set olunca. Bunlar G G. Samir Gaming Noob. Adam intihar etti zaten. Noob bunlar. Her neyse. Hoşça kalın ve bay bay. Görüşürüz.